Bu alandan da ön tarafa doğru. Burası ihtiyaç sahibi insanlara da çok rahatlıkla ulaşabileceğimiz haneleri de içerisinde barındıran bir yerleşke. Bu bölgede özellikle İzmir Şubesi olarak Karabağlar, Buca ve Konak üçgeninde yaklaşık olarak 10 bin kapasiteli bir aşevi planlamaktayız. Bugüne kadar gerek yerel yönetimlerle gerekse de genel merkezimizle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde şimdi son noktaya gelmiş bulunmaktayız. Bu alanda bizlere ayrılan yaklaşık olarak bir 750 metrekarelik bir inşaat alanıyla 10 bin kapasitelik bir aşevi planlamamızı bitirdik. Gerekli izinlerimizi aldık. İnşallah kazmayı vurma aşamasındayız. Buradaki en büyük hedeflerimizden bir tanesi ihtiyaç sahibi ailelerin kapılarını çalıp her akşam onların ihtiyaçlarını, gıda ihtiyaçlarını gidermek adına sıcak yemek teslim edebilmek. Tabii ki gerek personeli gerek İAŞ'siyle beraber bu büyük bir proje. Ama İzmir depreminde de gördük ve yaşadık. İzmirli hemşerilerimizin Türk Kızılay'ına büyük teveccühü var. Tabii burada İzmirli hemşerilerimizin çok ciddi manada desteklerine ihtiyaç duyuyoruz. Yaklaşık olarak bu yatırımın maliyeti 3 milyon TL civarında. İzmir'in kanaat önderleriyle, iş adamlarıyla görüşüyoruz ve onlardan da destek istiyoruz. Bu vesileyle Anadolu Ajansı ailesine de bizlere bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz. Sizler aracılığıyla da bu hayır işinde bizlere destek olabilecek hayırseverlerimize ve yardımseverlerimize de bir çağrıya çıkmak istiyoruz. Çünkü kazmayı vurma aşamasına geldik ama ekonomik olarak bağışlara ihtiyacımız var.
250.
Şu anda kazmayı vurma aşamasındayız. Allah nasip ederse eğer gerekli bağışları alabilirsek 2022 yılı içerisinde bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz. Yani 3 milyon TL'lik bütçemiz oluştuğunda 4-5 ay içerisinde burada bu faaliyeti hayata geçirebilecek bir yatırımımız olacak.
Var yani, daha fazlaydı. Şu an sayı biraz daha azaldı. Ama hanımefendi ilk günden beri şey yani.
Alacak hangisini alacak?